Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle değişik oyunlar listesinde fuckyourEx.com adlı bir siteden bu oyunu oynuyorum. Bu oyun Facebook düzeyinde de var. Burada ben konusunu anlatayım. Ben bir kez denedim. Konusu iki çiftin birbirine yaptığı kötü şeyler arkadaşlar. Nedense bunu çekmek istedim. Ama hediye veriyor arkadaşlar. Aa, sıçarak vuruyor. Bu kadar da yok artık. Arkadaşlar erkeği deneyelim. Laptopun arkadaşlar, laptop şöyle bir şey oldu, laptopun kıza vuracak. Araba kendisine karşı olduğu için biliyorum. Arkadaşlar kafasını kopartacak. İlk önce yüzüne tuta vurup kafasını kopartacak. İğrenç bu oyun ya arkadaş. Ayakkabı olmaz. Rahatlık olmaz. Uçak olmaz. Arkadaşlar şu çok komik. Direkt aldığı gibi kesin. <laughs> Arkadaşlar bence en komiğini buldum. Bu ya. İlk önce kadına çarpmaya falan veriyorlar. Ondan sonra kıza baba veriyor. Bunlar işbirliği kuruyor tabii ki de. Arkadaşlar böyle adamı vuruyor. Bir de sıçıyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar.
Huh? No, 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 no.
Bir şeyler bakıyorum ama arkadaşlar. Galiba oyun bu kadar. Tanıtmadığım bir şeyler var. Dur şunu tanıtmadık galiba. Bunu denemedim ya.
Adamı vurdu geçti. Arkadaşlar arabayı deneyelim. <laughs> Adam bile şaşırdı ne oluyor diye. Ha, uçağa dönemedik. Arkadaşlar uçak ona karşı. Aa, canilere bak. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna gelmeye başladık. Yeni, daha fazla değişik oyunlar videosu istiyorsanız like'la yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı da hele hele hiç unutmayın.
Abi ayakkabıyı unuttun mu?
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.